Uğur Özgöker hocamız canlı yayında konuğumuz. Sayın hocam günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Hasan Bey, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler. Şimdi dün gece saatlerinde çarpıcı bir görüntü tüm dünya basınına servis edildi ve ilginç olan Nisan ayından sonra onca tacize rağmen, İsrail'in tacizine rağmen, Amerika Birleşik Devletleri'nin de uyarılarına rağmen İran'ın atmış olduğu adım füzeli saldırı düzenledi ve bu kez hipersonik füzelerin bu sistemi, demir kubbe sistemini aştığını görüyoruz. Ne anlama geliyor bu saldırı? Savaşta yeni bir aşamaya mı girildi? Nereye evrilecek sizce?
Şimdi Hasan Bey, e, İsrail'i zaten biz bunu e, neredeyse sekiz dokuz aydır söylüyoruz. Savaşı bütün coğrafyaya, bütün Orta Doğu'ya yaymak istedi belli.
Evet.
Sayın Dışişleri Bakanımız da, Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu söylüyor. Zaten bunu söylüyoruz. Ve asıl hedef İran. Yani çünkü diğerleri Suriye'ydi, Lübnan, Lübnan bunlar devlet değil yani onun Osmanlı'nın şehirlerini birleştirmişler, devlet yapmışlar. Suriye, Irak, Lübnan vesaire. Ürdün hele hiç devlet değil, Arabistan'ı bölmüşler. Şerif Hüseyin'in küçük oğlu Abdullah için bir krallık yaratmışlar falan. Ama İran devlet.
Hı hı.
İran devlet ve İran işte coğrafya olarak çok büyük, iki milyon nüfus olarak çok büyük, nükleer gücü var. Yani nükleer gücünü geliştiriyor. Uranyum zenginleştiriyor ki Şah Rıza Pehlevi bile yani bin dokuz yüz yetmiş yediden beri Amerika'nın desteğiyle yapıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Yani İslam'ın ilk atom bombasını İran yapacaktı ama rejim değişince, Hümeyni gelince, Molla rejimi gelince onu durdurdu Batılı.
Hı hı.
Gittiler Pakistan'a yaptırdılar atom bombasını.
Hı hı.
Şimdi İran kendi teknolojisi, kendi parasıyla şey yapıyor. Bunu yok etmeye çalışıyor İsrail.
Evet.
Çünkü Orta Doğu'da tek nükleer güç İsrail. Elinde üç yüz tane atom bombası var. Ve kimse ona dokunamıyor. E, bunu yok edecek. Nasıl yok edecek? Irak bir nükleer santral yapıyordu ki nükleer bomba yapmak için değil, enerji üretmek için ve Fransız ve Almanlar yapıyordu.
Hı hı. Evet.
Yani Batılılar yapıyordu santralı. O seksen iki, seksen seksen sekiz arasındaki İran-Irak savaşında korumasızdı. seksen ikide İsrail mahvetti. Bütün santralı havaya uçurdu daha inşa halinde. Alman, Fransız mühendisleri de öldürdü.
Hı hı.
Ama İran'ın nükleer kapasitesini yok edemiyorlar. Hem coğrafya çok geniş, iki milyon kilometre kare.
Hı hı.
Oraya kadar giden uçaklar geri dönmüyor. Gerçi şu anda yaptıkları F yirmi ikiler uzun menzili gidip dönebiliyor vesaire. Ürdün'ü de gizlice kullanıyorlar zaten. Ürdün'de de Amerikan üsleri var.
Evet.
Onu da kullanıyorlar. Ancak yerini de bulamıyorlar. Yerin altına da indirdi İran şeyleri.
Hı hı hı.
Şimdi İran'ın nükleer kapasitesi yok olacak. İkinci aşamada İran bölünecek. Amaç o. Onun için sürekli İran'ın sinir uçlarına dokunuyordu İsrail. Dikkat ederseniz Hasan Bey.
Evet, evet.
Yani Gazze'de tamam, Gazze'nin yüzde seksen beşini doksanını mahvetti ama bir hafta, bir sene oluyor bakın.
Şey yapamadı, Hamas'ı yenemedi.
Hı hı hı.
Yani eskiden yedi Arap ülkesini birden yenen İsrail, bir Arap ülkesinin yarısını, o da yarısını yani El Fetih kısmı da yok.
Hı hı. Hı hı.
Sırf Hamas kısmını da yenemedi. Ancak orayı dümdüz etti. Demin de verdiniz. Gidiyor ne yapıyor? Hamas'ı yok edemiyor. Zavallı Filistinlileri öldürüyor. Bebekleri öldürüyor, kadınları öldürüyor. Gitsene savaşçıları öldürebiliyor musun?
Hı hı.
Esirlerini kurtarabiliyor musun? Yok. Zavallıları sen sivil halkı herkes öldürür zaten. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Şimdi İran'ın sinir uçlarına bastılar, bastılar, Nasır'ına bastılar. İran'da cenazeyi vurdular, iki yüz kişi öldüler. İran'da Hamenei'yi öldürdüler başkentinde. Gittiler Suriye'de İran konsolosluğunu bas, e, vurdular. Yani uluslararası hukuka göre aykırı İran toprağı, e, İranlı generalleri öldürdüler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İran korkuyor, biliyor. Yani kendi topraklarına sirayet ederse bölüneceğini, içeride çünkü fokur fokur kaynayan bir İran var.
Hı hı.
Yani yetmiş yedi yetmiş sekiz olaylarını görüyoruz. yetmiş sekizde de biz izliyorduk.
Evet.
Şah'a karşı muazzam bir halk hareketi vardı. Amerika çok destekliyordu. Artık dayanamadı, Şah kaçtı. Darbe oldu sonra.
Hı hı hı.
Şimdi aynen böyle halk hareketi var ama bastırılmış bir basın olduğu için bas, bunu bilmiyor kimse. Biz nereden biliyoruz? İranlı öğrencilerimiz var çok sayıda, oradan biliyoruz.
Evet.
İran için için kaynıyor. Bunu biliyor.
Hı hı hı.
Onun için e, en ufak bir şeyde devrilecek yönet rejim.
Evet.
Devrilmesin diye ne yapacak? Ben işte İsrail'e karşı tek kafa tutan Müslüman ülke benim. Bak hepsi Amerika'nın emirlerini dinliyorlar. Ürdün öyle, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan hiçbir şey yapamıyorlar. Ben yapıyorum, ne yapıyorum? Füze atıyorum. Nisan ayında attığı füze neydi? Söyledi de ben füze atacağım bak e, ama şurayı şurayı boşaltın. E, yoksa içerideki halkı tutamıyorum. E, size bir şey olmasın.
Hı hı.
İki tane daha taşı attı. Bir kişinin e, parmağı yaralanmıştı. O kadar öyle uydurukta bir şey. Bayram yaptılar Tahran'da.
Hı hı hı.
Dünkü saldırıda bu. Ama dünkü saldırıda dediğiniz gibi Hasan Bey daha etkili, daha etkili yani e, demir kubbeyi de aşabilen, yere değebilen, şey, e, meskun mahale düşebilen füzeler attı.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Elinde iyi bir teknoloji var ki Rusya da ondan alıyor, Ukrayna da kullanıyor. Gerçekten elinde saha füzeleri ve füze, e, hipersonik füzeler var.
Evet.
Şey olaraktan menzilini vuruyor, İsrail'de vurabiliyor. Aşabildi de, demir kubbeyi de aşabildi ama çok bir zayiat vermedi.
Hı hı.
Önce dün akşamki haberlerde, medyada dinlerseniz işte İsrail'in e, uçak üssünü vurdu, havaalanını vurdu, şu oldu, bu oldu falan dediler. Sonra baktık ki sabah hiç öyle bir şey yok yani. Ama ne oldu? İçeriği teskin etti. Yani kendi kamuoyunu bak ben İsrail'i vurdum, şöyle yaptım, böyle yaptım falan filan diyor. İşte kırmızı çizgimiz açıldı, şu oldu, bu oldu.
Hı hı hı.
Ancak bunu şuradan görüyoruz Hasan Bey. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Netanyahu çok güzel iki tane harita koydu.
Birine siyah koydu, şer ekseni dedi. Öbürüne de müttefikleri yeşil koydu. Bakın işte e, Mısır, Amerika ne derse onu dinliyor. Efendim Suudi Arabistan Kralı, Birleşik Arap Emirlikleri, e, Kuveyt, Katar, bütün Bahreyn, bütün emirlikler Amerika'nın şeyi. Hiç kimse bir şey yapabilir mi?
Evet.
Zavallı orada Filistinliler altı aylık bebekler ölüyor, seksen doksan yaşındaki kadınlar ölüyor, okullar, hastaneler yıkılıyor. Hiç kimse bir şey diye, demiyor. Hiçbir tane Arap ülkesi bir tane silah gönderebildi mi? Bir, bir, bir tabur asker gönderebildi mi?
Tam tersine Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nden çarpıcı bir açıklama vardı.
Hatta hatta kını
Filistin davası bizi ilgilendirmez şeklinde aslında biraz da Orta Doğu'nun bulunduğu durumu anlatan bir turnusol kağıdı açıklama değerlendiri bu şekilde.
Maalesef.
Evet.
Ha, maalesef yani hiç değilse itiraf etti. <laughs> Yani gerçek bu zaten de hiç değilse itiraf etti yani. Kendi ırkından, kendi dilinden, kendi kanından. Allah korusun Azerbaycan'a bir şey olsa ne olur? Hepimiz kıyamet, hepimiz koşarız savaşa değil mi? Kendi şeyimiz. Ne yapıyor? İşte gidiyor İsrail destekliyor. Ürdün el altından İsrail'i destekliyor.
Hı hı hı.
Ama hiç değilse İran bir Müslüman ülke, hiç değilse işe yaramasa da, e, zarar vermese de, zayiat verdirmese de saldırabildi.
Hı hı hı.
Bu kendi iç politikasını teskin edebilmek için. Ama o Netanyahu'nun şer haritası Birleşmiş Milletler'de gösterdiği, siyahla çizdiği, yani Şia ekseni.
Hı hı hı.
İran merkezde, Irak yüzde altmış beş Şia ve başbakan da onunla Amerika Saddam'ı idam ettikten sonra idare de onların eline geçti.
Hı hı.
Suriye azınlıktalar yüzde onlar ama e, Esad rejimi onlardan, onları simsiyah çizdi. Onları dümdüz edeceğim diyor. Ki yapıyor işte, adım adım yapıyor. Ne yaptı? Lübnan'da Litani Nehri'ne kadar gidecek. Ben Beyrut'a gireceğini zannetmiyorum.
Hı hı hı.
Hizbullah'ı temizleyecek. Yani o kırk kilometrelik şeyde füze menzilinde falan orayı güvenli alan yapacak. Orayı da işgal ve ilhak edecek yalnız. Onu da söyleyeyim Hasan Bey.
Hı hı hı. Evet, evet.
Yani Golan'da yaptığı gibi, Kudüs'te yaptığı gibi işgal edecek. Ama daha önce yetmiş sekiz, seksen iki ve iki bin altıda yaptığı gibi işgal edip geri çekilmeyecek. Artık ilhak edecek.
Hı hı hı. Hı hı.
Orayı alacak ama ondan sonrasını bırakacak. Zaten Cumhurbaşkanı Hristiyanlardan kendine İsrail'e ve Amerika'ya, Fransa'ya müzahir bir yönetim var. Ee, daha önce Filistin Kurtuluş Örgütü'nü çıkarttırmıştı. Onu temizlemişti. Onun yerine Hizbullah doldurdu. Şimdi Hizbullah'ı temizleyecek. Orayı da ilhak edecek, bitirecek. Lübnan'la işi bitecek. Suriye'ye girecek.
Hı hı hı. Hı. Bu arada güney kesiminde Lübnan'da şu bilgiyi de hatırlatalım, paylaşalım.
Golan'da zaten
Özellikle Şiilerin ve Hizbullah destekçilerinin yoğun olduğu bir hani bölge. Dolayısıyla demografik olarak aslında bir tırnak içerisinde temizliğe giriştiğini de görebiliriz aslında. Sadece hedef Hizbullah değil, aynı zamanda Şiiler de hedefte bu süreçte.
aynen bir orada ya tabii Müslüman zaten seksen ikide işgal ederken e, Hristiyan falanjistler İsrail'in yanındaydı.
Hı hı.
Yani kendi ülkelerini Lübnan'da korumadı. Lübnanlı Hristiyanlar işgalci İsrail'le birlikte e, Lübnanlı Müslümanları kestiler yani.
Hı hı.
Dolayısıyla kendine müzahir bir yönetim kuracak. Karşı tarafta gene bir düşman kalmayacak Beyrut'ta.
Hı hı.
Ee, sizin dediğiniz gibi kendine karşı olan Şia e, ve bir takım belki e, Sünni şeyleri temizleyecek, orayı da ilhak edecek, orayı bitirecek.
Hı hı.
Suriye'ye girecek. Suriye'de Golan'ı zaten bırakmayacağı belliydi.
Evet.
Zaten altmış yediden beri işgaldi. Sonra ilhak da etti. Sonra Amerika'da tanıdı bu ilhakı. Şimdi kuzeyde de bir teröristan dediği Sayın Cumhurbaşkanımızın bir bölge var. P K K P Y D.
Hı hı hı. Evet.
İşte bu bölge, işte biz buna ikinci İsrail diyoruz. Bu bölgeyle birleştirecek. Davut Koridoru yapacak o teröristanı Akdeniz'e. Yani pek adını dillendirmek istemiyoruz ama bu Kürdistan, yani şey onların Amerika'nın, Siyonistlerin, evangeliklerin felsefesinde ikinci İsrail Yahudilerden oluşmuyor.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bazıları diyorlar ki o kadar Yahudi nereden bulacak da işgal edecek, dolduracak. Yahudi'yi koymayacak. İkinci İsrail Kürdistan, teröristten olacak yani.
Hı hı.
Böylece onu da Akdeniz'e alacak. Bütün Orta Doğu'nun doğal kaynaklarına çökecekler.
Hı hı. Şimdi az önce hocam şu vurguda bulundunuz.
İran'ı da nasıl
Ee, İsrail'in desteği hatırlatalım. Türkiye'nin bu yaşanan olaylar sonrasında gerilimli süreçte geçtiğimiz aylarda Netanyahu'nun oğlu bir paylaşım yapmıştı. Sözde Kürdistan haritası ve sözde terör örgütü bayrağıyla birlikte e, görünen şu: İsrail aslında terörü ciddi anlamda destekliyor ve aslında bizden uzak gibi görünse de, çünkü Türkiye içerisinde bazıları böyle algılıyor ama sınırımıza geleceğini de biliyoruz bu durumun ve Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun zamandan bu yana ciddi anlamda P K K'ya bir silah yığınağı var ve yakın dönemde çarpıcı silahların verildiğine de şahit olduk.
uzak. Çok yanlış.
Özellikle e, alçak uçuş yapan sistemlere karşı saldırı düzenleyebilen uçak savar sistemlerini e, yine Suriye'deki örgüt mensuplarına, teröristlere verdi. Şimdi dolayısıyla bir sonraki aşamayı konuşuyoruz ama Türkiye tarafına da sanırım bakmamız lazım. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclis açılışında yapmış olduğu o önemli vurgu, sırada Türkiye'nin olduğu gerçeği. Dolayısıyla evet, bunun bir vekiller üzerinden yürütüleceği gerçeğini de görmek lazım.
Doğru.
P K K'nın, P Y D'nin bir saldırı hazırlığı içerisinde olduğunu söyleyebilir miyiz İsrail ve A B D ile bu anlamda?
Tabii. Şimdi e, Hasan Bey zaten e, bu zaten İsrail'in şeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi arz-ı mevcut diye kendi kendilerine bir vahiy gelmiş.
Evet.
Efendim Fırat'tan ta bizim Toroslar'dan başlıyor Nil Nehri'ne kadar bir bölge bizim. Allah bize vaat etti. Nereden vaat edildiyse. Evet, herkes de Çinli de der ki işte bütün Amerika'yı bana vaat ettiler. Rusya da der ki bütün Avrupa'yı bana vaat ettiler. Böyle ki öyle. Şimdi ama adım adım bu politikayı da uyguluyor.
Hı hı.
Gitti Sina'yı aldı, Batı Şeria'yı aldı, Golan'ı aldı, şimdi Lübnan'ı alıyor. Adım adım eğer diyorlar ki bizi ne bazı iç e, muhalifler bizi ne ilgilendiriyor derlerse görürler onlar e, şey olduğunu. Asıl adamların haritalarında, kollarındaki rütbelerinde bile var. Bizim Güneydoğu bütün...
Peçlerde evet, o harita var. O harita var, evet.
Tabii bizim Güneydoğu'nun hepsini kendi sınırlarında gösteriyor. Daha ne? <clears throat> Yani ben demin dedim Davut Koridoru'ndan sonra, yani ikinci İsrail dediğimiz o teröristten devleti kurulduktan sonra zaten teröristten işte Kuzey teröristten diyecekler. Urfa'da işte İbrahim Peygamber, peygamberler Hatay diyecekler, Mersin diyecekler. Adana'ya kadar bütün bölgeleri alacaklar. Yani İsrail'in hedefi bu. Ha, buraya kendi gelmesine gerek yok. İşte o sizin dediğiniz gibi vekalet üzerinden, o P K K, P Y D üzerinden. Onun için zaten biz NATO'da müttefik olmamıza rağmen Amerika'yla, sizin de dediğiniz gibi Amerika on beş senedir bu P K K, P Y D gözümüzün önünde, hatta hatta İncirlik'ten, bizim topraklardan kalkan helikopterlerle gidip silah veriyor. Bunları resimledik, gördük, ispat ediyoruz. Destekliyor. Uzun yıllar siyasi şeyimizle P K K'yı en sonunda terörist ilan ettirdik. Ama adını değiştirdi, P Y D diyor şimdi.
Hı hı hı. Evet, evet.
P Y D ne işe yarıyormuş? P Y D DAEŞ'e cevap veriyormuş. DAEŞ'i bir kere kurduran Amerika bir. İki, şu anda DAEŞ diye bir şey kalmadı.
Hı hı.
İki, üç, DAEŞ'in elinde sizin dediğiniz gibi ne tank var, ne uçak var, tank savar, uçak savar veriyor Amerika.
Evet, evet.
Yani bütün varsayımları yalan, bütün varsayımları çürütülebilir.
Hı hı. Bu arada hocam şunu da söyleyelim.
DAEŞ'i kendi kurduruyor bir kere.
Bu verilen silah meselesinin aslında bir kıymet harbiyesi olmadığını da daha önceki operasyonlarda gördük. Fransız eliyle Suriye'de tüneller kazılmıştı. Yani aslında Türk askerinin gücü ve saha deneyimine baktığımızda şu gerçeği dünyanın en güçlü ordularından birisine sahip bir ülke olarak ve deneyimli bir ordu olarak çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Aslında e, Türkiye'nin aslında Orta Doğu coğrafyasında pek de yenilir yutulur cinsten bir ülke olmadığını İsrail de biliyor ama bir yıpratma süreciyle karşı karşıya kalacağımızı biliyoruz ve dolayısıyla aslında biraz da hazırlıklar buna yönelik anladığımız kadarıyla.
Yani e, bizim P K K, P Y D biz önce içeride şehirlerde yapılanmak üzere tertemiz ettik, dümdüz ettik. Uluslararası bütün desteğine rağmen P K K dümdüz ettik. E, Irak'ta Kandil'deydi merkezi, orayı da dümdüz ettik. Çünkü Bağdat yönetimi ve Erbil yönetimiyle ilişkimizi bir Talabani denen bir hain var. O şey hariç, yani gerek Barzani yönetimiyle gerek Bağdat yönetimiyle Kandil'de, yani merkezini de temizledik ama nereye kaçtılar? Suriye. Suriye'de bir güç boşluğu var.
Hı hı hı.
Esad kendi topraklarına hakim değil. Orada egemen değil.
Evet.
Orada onun için Kuzey Suriye'de ayrı bir devlet kurdurtuyor Amerika ve buna da e, maalesef Rusya göz yumdu.
Hı hı. Hı hı.
Yani yeter ki onun Tartus ve Lazkiye limanlarındaki deniz ve hava üslerine dokunulmasın.
E, Şam'da Esad'ın elinde kalsın, Rusya gözü. Yoksa Rusya karşı çıkmasa biz zaten çoktan temizlerdik Kuzey Suriye'yi. Yani Amerika tamam bizim düşmanımız. Amerika orada ikinci. İsrail'i kurdurtmak istiyor. P K K'ya, P Y D'ye desteği veren o, Kürdistan'ı kurdurmak, teröristleri kurdurmak isteyen o, bunu biliyoruz. Bu Amerika'nın arkasında İsrail var, İsrail'in arkasında Amerika var. İkisi de doğru. Amerika'yı idare eden Yahudiler, İsrail'i idare eden Amerika. Bu da tamam. İkisi birlikte, yani bunlar müttefik. Yani bugün Netanyahu'nun bütün suçlarında Biden da suçludur. İsrail'in bütün e, insan hakları ihlallerinde Amerika da suçludur.
Evet.
İleride bunların hesabı sorulacak. Devir değişecek yani. Rusya'nın Dışişleri Bakanı demin söylediniz. Efendim Amerika buna hakim olamıyor diyor. Amerika hakim olmak istemiyor ki zaten.
Evet.
Amerika karıştırmak istiyor zaten. Amerika'nın derdi işi, barışı, sulhü getirmek değil. Amerika Orta Doğu yansın, kaynasın. Ben gidip orada el koyayım istiyor. Amerika'nın derdi bu.
Hı hı.
elli beşte de bunu yaptı.
Evet.
Kendi müttefikleri İngiltere, Fransa'yı sattı.
Evet.
Eisenhower doktrinine geldi, çöktü. Şimdi kuzeyine çökmek istiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğiniz doğru Hasan Bey. E, P K K, P Y D falan onlar biz e, bir iki saatte halleder, tertemiz ederiz. Ama tabii arka İsrail. İsrail'in gözü gene bizim Güneydoğu topraklarında. Ama bizi Araplarla karıştırmasın İsrail, o bilir.
Hı hı hı.
Yani e, üç günde Sina'ya girdi. Hatta yetmiş üç savaşında yedi Arap ülkesi birden saldırdı.
Evet, evet, evet.
Bu hazırlıksızdı. Onların Yom Kipur bayramıydı. Toplandı, bir Kahire'ye giriyordu. Ama bize geldiği zaman onun kafasını kırarız yani. Biz onu Tel Aviv'e kadar süreriz. Onu biliyor İsrail.
Hı hı.
Onun için kendi bize saldıramaz. Onun için P K K'yı falan şeylerini saldırttırır, vekaletlerini saldırttırır.
Hı hı.
Ancak Türkiye tehdit altındadır.
Hı hı.
Doğrudur. E, terör tehdidi altındadır, savaş tehdidi altındadır. Türkiye hazır, hazır olacaktır. Yani içerideki muhalefetin de bunu görmesi lazım. Bunu nasıl göremediler yakın zamanda?
Hı hı.
Libya'da ne işimiz var dediler. Libya ile yaptığımız anlaşmanın deniz yetki alanlarının sınırlandırması yeni iki bin on dokuz.
Evet.
Lozan'dan sonra yaptığımız en başarılı anlaşmadır. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki bütün haklarını korudu.
Evet.
Suriye'de ne işimiz var dediler. Eğer Suriye'de biz o Barış Kalkanı, Fırat Kalkanı, Barış Pınarlarını falan yapmasaydık, şimdi Suriye'de terör devleti vardı.
Hı hı.
Bugün Hatay'da kimse oturamazdı. Bugün e, Urfa'da kimse oturamazdı. Sürekli füzeler, sürekli bombalar gelirdi.
Evet. Evet.
Teröristten olurdu.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim hazır olma, zaten hazırız.
Evet.
Yeter ki muhalefet milli görebilsin, doğru görebilsin, muhalefet yapmak için muhalefet yapmasın.
Hı hı. Hı hı.
Kendi Türkiye Cumhuriyeti'nin milli partisi olduğunu anlasınlar.
Hı hı.
Hükümetimize destek versinler. Devletimiz çok güçlüdür dediğiniz gibi bölgenin en güçlüdür, dünyanın en güçlü ordularından birine sahibiz. Ee, bize İsrail hiçbir şey yapamaz. İsrail'e de tek cevap verecek olan biziz.
Evet.
Yeter ki Putin bize desin ki kardeşim biz, e, bizim Suriye topraklarında falan gözümüz yok. Bizim e, Esad'ın egemenliğinde de bir gözümüz yok.
Hı hı.
Biz e, tam tersine Esad'ın egemen olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Egemen olamadığı için orada güç boşluğundan terör var. O teröristleri temizleyeceğiz. Biz sen karışma diyeceğiz Rusya'ya, Putin'e. Bu kadar.
Hı hı.
Peki.
Başka bir şeye gerek yok.
Peki. Peki Sayın Hocam, çok teşekkürler. Önemli vurgularda bulundunuz. En önemli mesele Türkiye'de içeride Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu haftaki konuşmasında, geçtiğimiz haftaki konuşmasında vurgulamıştı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İç cephenin özellikle güçlü olması meselesi önemli. Siyasette evet ara ara tartışmalar olabilir. Elbette siyasi partiler birbirlerinin politikalarını eleştirecek ama politika üstü bir durum var, o da memleket meselesi. Aslında bu şu gerçeği belirtelim. Tüm partiler memleket meselesi olunca aynı hizada buluşuyor. Türkiye'nin bu gerçeği de var, bu ferasete de sahibiz. İş o noktaya geldiğinde biliyoruz ki tek yürek olmak Türkiye'nin ruhunda var. Hocam çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Profesör Doktor Uğur